Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Bugün Sıla ve Tuğçe ile bir yarışmamız var. Yarışmamızın ismi de beş tane şey söyle. Ben size bir kategori vereceğim. Ve o kategorilerde sizin beş tane şeyi bilmeniz gerekiyor. Ee, tabii her cevabın puanı belli. Kim daha fazla puan toplarsa yarışmayı o kazanacak. Ve kaybedene de üç tane lastik takacağız suratında bir yere.
Ay
Artık enteresan enteresan
Çok acıyor
nasıl yani?
yerlere şu şekilde takacağız.
ya.
Aa,
Bakalım ne olacak.
Acı verici.
Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Haydi başlayalım.
başlayalım.
E, ilki e, Tuğçe'nin biraz da avantajlı olduğu tabii ki bir alan.
<laughs>
Çünkü e, yeni tabii düğün yaptığın için e, ilk olayımız şu: her düğünde çalan şarkılar.
Şarkılar.
beş tane şarkı var burada. Bakalım kaç tane bileceksiniz. Kim başlasın?
Ha, bunları
Başlayayım mı?
Tuğçe, sen avantajlı olma bence. Sen başla. Buyurun.
tamam.
Tamam.
Ee, şey çifte telli.
Çifte telli diyorsun. Var mı sence çifte telli?
Ama şeyini unuttum.
Var. Çifte telli o.
Den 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 den.
yirmi puan Sıla'ya gidiyor. yirmi puan.
Aynen öyle.
Buyurun efendim.
Den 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 den.
Ankara'nın bağları.
Ankara'nın bağlarına on beş puan.
Var mı?
Aynen.
yirmi puan, on beş puan. Buyurun.
Misket.
Misket yok. Buyurun.
Ay.
Ee, roman havası. İşte ille de roman olsun.
Çok güzel ama yok.
Aa, o zaman A B K inana ne yaptım?
Buyurun.
Ay.
Roman havası nasıl olmaz ya?
Tamam, ben koy- koymadım buraya. Vardı da ben koymadım.
Koymadın. Tamam o zaman ee, Rakkas. Sezen Aksu.
Buyurun.
Ama benim adım Elvan Dalton.
Çok güzel yok.
<laughs> Yani o varsa onu da olur.
Hangi düğün bu düğün?
Çok buyurun.
Aha bilemedim.
Ee, tepecikli mi bilmem ne.
Pop da olabilir. Pop şarkısı da olabilir.
E, Pop da olur. He.
O aklıma gel- kasap havası.
Buyurun.
Tarkan'dan oynama şıkıdım şıkıdım.
Buyurun.
Dansöz. Binlerce dansöz.
Dansöz var.
Güzel, buyurun.
Sahillere baya herkes kendi bilmem ne.
Aa pırlanta.
Pırlanta.
Pırlanta. <laughs>
Pırlanta beş puan, şu an yirmi yirmi.
Aa.
Evet.
Bilemiyoruz.
İki tane daha kaldı. E, bilmiyorsanız geçeceğim artık bu soru bu şekilde.
Mastika.
Evet, geçiyorum.
Yok o.
Aa, bilemedim.
Hayır, geçiyorum. Damat alayı vardı.
Ha evet.
Evet.
Den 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 den.
Çok bilinen bir şey.
Doğru.
Bir de Mustafa Ceceli Hastalıkta Sağlıkta biliyorsunuz.
<laughs> O da şey açılış
Ha,
<laughs> Açılış
dansı galiba.
doğru ya.
şansıydı.
Evet evet.
<laughs> Güzelmiş.
Evet doğru.
Evet, bunda ikiniz de e, aynı puan yaparak e, veda ediyorsunuz bu soruya.
Çok sevdim yarışmayı. He, tamam.
Ben devam ediyorum ikinci soruyla. Hazır mısınız?
Tamam, hazırız.
Devam edelim mi? Tamam, ikinci soru şu. Uyurken, yani uyuyorsunuz mesela, uyurken duymak istemeyeceğiniz sesler.
Saat tik tak sesi.
Saat diyorsun.
Evet.
Saat güzeldi ama yok ne yazık ki. Buyurun.
Horlama.
Horultu. otuz puan, elli puan da Sıla. Buyurun.
İnşaat gürültüsü işte makine filan.
Matkap gürültüsü.
Yani işte makine gürültüleri filan.
on puan.
Puan süper.
Şu an kırk puan mı? otuz puan mı oldun sen? O, otuz puan pardon.
otuz puan oldum galiba. otuz oldum.
otuza elli
elli mi oldu?
Evet.
otuz oldu. Buyurun.
Aynen.
E, musluk şıp şıp damla.
Buyurun.
Ee, televizyon.
Buyurun.
Gürültülü müzik. Komşu müziği işte.
Televizyon sesi.
E, ben televizyon dedim ya.
O televizyon.
O zaman sana televizyon, pardon, televizyon vardı.
Ha.
Pardon, ben televizyon.
Ben dedim.
Evet tamam, o zaman on beş puan, kırk
Ben kırk beş oldum.
Ben hala elli galiba.
beş puan, elli.
Bir şey de gelmiyor aklıma.
Böyle yaz zamanlarında olur böyle. Yaz, yaz
Sinek.
Sinek ya.
sinek ama sıradayken oldu.
Bana ne oluyor ki?
E, elli beş puan.
elli beş puan.
Sende de
Ee, şey.
Ne?
Son açacağım yoksa bilemezsen.
Telefon alarmı.
Osuruk idi.
Allah Allah.
<laughs> Osuruk yani. E duymak istemeyeceğim bir ses yani sonuçta.
Uyurken. Ay. Ya evet de.
<laughs> Yani pardon.
Ya en popüler cevaplar içinde olmaması lazım bence.
<laughs> Yani Bomboti'ye uymayan bir cevaptı belki bu ama şu an kaç puandasınız?
Evet ya. Ben kırk beşteyim.
Sen?
elli beş oldu ben. Eğer şunu
elli beş.
E,
sayıyorsak elli beş.
elli
Tamam.
sayı elli beş puandayız.
beş.
Evet, geldik son soruya.
Ay.
Hazır mısınız son soru için? Tamam. Bu alo yerine, hani telefonda alo vardır ya, alo.
Evet.
Alo yerine kullan- kullanılacak alternatif kelimeler kullanılan.
Kimle başlıyoruz?
Senle başlayalım.
Efendim.
Efendim.
Of.
otuz puan Tuğçe'ye gidiyor. Kaç puan aldın Tuğçe?
E, yetmiş beş oldum.
yetmiş beş puan. Ne diyorsun?
Merhaba.
Merhaba yok, buyurun.
Selam.
Yok.
Hu.
Yok.
Aşkım.
Yok. Ya açtın alo yerine başka bir şey söyleyeceksin.
Efendim. Ay.
Efendim.
Buyurun.
Buyurun dedin ve yirmi puan daha Tu e, Sıla'ya gidiyor.
Buyurun. İyi bari.
Kaç puan oldun?
Sıla.
yetmiş beş oldum ama galiba o
Evet.
E, aynı eşitiz şu
da. Evet.
Eşitsiniz.
an. Aynen.
Evet, üç tane kaldı.
Diyor. Ee,
Biraz daha böyle şey düşünün. Kabaca şeyler yani. Hani.
bro ne?
Yani kabaca açıyorsun telefonu ya. Siz, siz açmazsın.
Ha.
<laughs> Ciddi misin?
Ha! on puan, seksen beş puan oldun.
Var mı?
Kaldı iki tane cevap. Hala yakalayabilirsin.
Ne var?
Ne var? on beş puan Tuğçe'ye gitti.
Bravo.
E, o zaman doksan oldum.
doksan oldu.
Son bir tane kaldı. Çok normal yani. Hani biri üç kere aramış, beş kere aramış. Artık sonunda bir şey dersin.
Ee.
Ne oldu?
Evet idi. Eh değil.
Evet.
Evet, evet kimse bilemedi.
Ha.
Evet, şu an kaç puana geldik? Kaç kaç oldunuz?
Ay takip ediyorum. seksen beşte mi kalmıştım ben?
Sen seksen beş galiba. Ben doksan oldum ama.
Evet, galiba artık arkadaşlar siz hesaplamışsınızdır. Umarım doğru hesaplamışızdır.
Yani.
üç tane e, lastik takacağız. Bir tane ben taksam olur mu? Şöyle.
Sen tak. Acı, çok acıtmayalım. Bu zaten çok acıtıyor.
Yok.
Ha, evet.
Aa!
Ya a. Bir tane yetmez mi ya?
Oy.
Bir tane sen tak.
Tamam.
Kulaklarımı birleştiriyorum.
Kulağına şöyle takayım ben.
Oh.
Dur. Ay çok özür diliyorum ya. Bak sen bu ucundan tut.
Yardım edeyim mi? Hı.
Tut. Evet. Şöyle yapalım.
Anne.
Alnında kalsın.
Evet arkadaşlar, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Bu yarışmayı e, Tuğçe kazandı. Tuğçe'cim çok seni tebrik
Evet.
Oh.
ederiz. Sıla'cığım kusura bakma.
Teşekkür ederim.
Düğünde biraz <laughs>
Rica ederim. Tebrik ederim.
deneyimli olduğu konular vardı Tuğçe'nin de.
Ha! Ha!
<laughs> Nedir ya?
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte dert ortağında yine inanılmaz dertlere çare bulduk. Tam burada izleyebilirsiniz. Böyle ya yatağında yumurta kıran bir arkadaşınız vardı. Onun bir derdine çare olduk.
Ee.
Tam burada bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çıkartıyoruz, tamam.
Aa!